AK Parti Türkiye Millet Meclisi grubu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya MHP'nin ve Devlet Bahçeli'nin sahip çıkmasına kızıyorlar. Gün boyunda yer alan haberde bir AK Partili milletvekili meclis bahçesinde reis görevden almasını alır da Bahçeli'yi kızdırmak, üzmek istemediği için Soylu'yu görevden almıyor değil, alamıyor dedi. Süleyman Soylu'nun Habertürk ve TRT televizyonlarından yaptığı açıklamalar ve Efkan Ala, Selami Altınok, Muammer Güler'i hedef alan açıklamaları AK Parti milletvekillerini çok kızdırdı. Gün boyunun mecliste görüştüğü AK Parti milletvekilleri, Cumhurbaşkanı'nın bir an önce hükümette revizyon yapması gerektiğini vurguluyor. Bu arada AK Parti milletvekilleriyle Cumhurbaşkanı yani AK Parti Genel Başkanı arasında köprü görevi yapması gereken grup başkanıyla başvekillerine de AK Parti grubunun sorunlarını Erdoğan'a yeterince iletemediklerinden şikayet ediyor. AK Parti milletvekilleri kulislerde görüşmemiz sırasında Süleyman Soylu'nun kendini AK Parti'nin üstünde gördüğünü vurgulayarak bu durumun tabanda ve teşkilatlarda rahatsızlık yarattığını belirttiler. Soylu'nun sıkıştığı anda Bahçeli'ye sığınması da, Bahçeli'nin de sürekli Soylu'ya sahip çıkması da AK Parti meclis grubunda pek hoş karşılanmıyor. Kol kırılır yen içinde kalır sözüyle Soylu'nun görevden alınması için hareket edilmediğini belirten AK Partili vekiller, bu rahatsızlık yakında gün yüzüne çıkar diyorlar.